Hepinize merhaba arkadaşlar. Borsa analizime hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde Borsa İstanbul fena değildi. Tabii bir aralar böyle bir yaprak gibi titredi, kurumuş yaprak gibi dedik acaba ne oluyor? Hatta bir haber vardı, onu paylaştım ben. Rusya tarafından gelen bir açıklama vardı. Bir enerji tesisinin Ukrayna İHA'sıyla vurulduğuna dair. Tabii olay dün gerçekleşmiş. Ondan sonra zaten böyle küresel borsalarda da bir kızarma oldu. Sabah saatlerinde çok iyi açılmışlardı, pozitiflerdi. Öğle saatlerinde o haber düşünce yurt dışında bizde böyle satıcılı bir seyir hakim oldu. Ama yine gündüz seans açıkken hatta saat 10.30'da topluluk kısmından bir paylaşım yaptım. Yine bizimki direksiyona geçti. Cayır cayır satıyor. Ama artık bu duruma alıştık. Ne yapıyordu? Satıyor satıyor. Son bir saat kala sattıklarını yerine koyuyordu. Bu durumda artık kabak tadı verdi ama yapacak bir şey yok. Piyasa yapıcı ne derse o olur. Bugün yine aynısını yaptı. Birazdan zaten detaylara bakacağız arkadaşlar. Saat 21'de de teknik analiz eğitim kursuma katılan 20 kişilik gruba da buradan sesleneyim. Yoklama alacağım. Geç kalmayınız. Geç kalanlar geç kağıdı alsınlar diye de böyle bir espriyle başlayalım yayına. Evet, o haberi göstereyim ilk etapta. Şuradan neredeydi? Haberler kısmına geldik. Şimdi saat 12:24 geçe falan gelmişti. Haber filtreleme. Şuraya bir Rusya yazalım. Böyle biraz da aşağılara doğru çekelim. Ha şu. Rusya-Ukrayna hattından bir haber vardı. Bunu zaten paylaştım da o gönderiler kısmını takip etmeyenler için bir kez daha belirteyim. Şimdi son günlerde Trump, Putin'le Zelenski'yi işte barıştırmaya çalışıyor. Ateşkes için uğraşıyor. Tam da böyle bir ortamda dün yani 17 Ağustos'ta ne olmuş? Ukrayna Smolensk nükleer güç santraline, bakın az önce enerji santrali dedim ama nükleer aynı zamanda, bu insansız hava araçları yani İHA ile saldırı düzenlediğini bildirmiş. Kim? Rusya Devlet Nükleer Enerji Kuruluşu. Dün olmuş ama bugün böyle saat 12:20 gibi ekranlara düşünce sonrasında böyle bir yurt dışı borsalar kızardı. İşte biz kızardık. İyiydik aslında, yani sabah bir pozitif açılış yapmıştık. BOFA'nın yoğun satışına rağmen yeşildik. Ama o öğle saatlerinde yurt dışıyla birlikte biz de kızardık. Şöyle genele bakacak olursak %0.54'lük bir pozitif kapanış var.
Yurt dışı yatay, hatta hafif kırmızı devam ediyor hala ve biz bugün pozitif ayrıştık diyebiliriz. Zaten Cuma günü biliyorsunuz o 10.786 4 saatlik desteğimize böyle bir iğne attı ve oradan güzel alımlar gelmişti. Biz de mutlu olmuştuk böyle tam nokta atışı bir destek belirlediğimiz için. Cuma günü yarım puan civarında. Yine bugün yarım puan civarında. Yani o vermiş olduğumuz destekten %1 yukarıdayız şu anda. Yine orayı takip edeceğiz. Teknik detaylara bakacağız zaten. 324 tane ise bugün yeşil ve nötr kapanışlar yaparken 166 tane ise kırmızı kapanışlarla günü tamamladılar. Sasa Polyester tavan oldu. Yüksek hacimle tavan oldu hem de hacimde 3. sırada. Hatta hacimlerden başlayalım şöyle konuşmaya. Türk Hava Yolları %0.91 ile endeksin üzerinde performans gösterdi bugün. Biliyorsunuz 327 TL direncimiz vardı. Şu an direncin üzerindeyiz. İkinci sırada Ereğli var. %4'lük bir performansla. Bunda da böyle bilançosu iyi gelmişti. Ertesi gün hemen satış yapmışlardı. Şimdi ne oldu? Yolunu buldu. Şu an aynı senaryoyu nerede görüyoruz? Turkcell ve Türk Telekom tarafında görüyoruz. Onlarda da iyi bilançolar var ama birkaç gündür böyle tokatlıyorlar onları. Böyle muhtemelen birilerini silkeleyecekler. Ondan sonra tıpkı Ereğli'ye yaptıkları gibi yukarıya götürecekler. Sasa'da o kap haberi gelmeden önce evet birileri tavan çektirdi. O yorumlarınızı okudum ama burası Türkiye. Hatta sadece Türkiye demeyeyim yani global piyasalarda, küresel borsalarda da bu tarz insider trading dediğimiz olay oluyor arkadaşlar. Yani içeriden bilgi alma ve malı önden yakalama durumları olabiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Şimdi Sasa'da evet piyasa çarpanları hala çok iyi seviyelerde değil. Onu söyleyeyim. Yolu açık olsun. Listeye falan da almayı kesinlikle düşünmüyorum. Buradan söyleyeyim yani yazmayın hocam Sasa listeye alalım mı diye. Hadi onu anlarım. Kap haberi geldi. Ama Hektaş'ın da böyle bugün onun peşine takılması ki vermişler orada yani %5'lerden falan neredeyse kırmızıya dönecekmiş. 4,5 milyar TL hacimle. Çok fazla atlayan var demek ki. Hani o 2020'nin başındaki o Sasa Hektaş muhabbetini mi yapmaya çalıştılar? O tarzda mı avlamaya çalıştılar bilmiyorum ama böyle saçma yani. Hani Sasa'nın tavan olmasıyla Hektaş'ın onun peşine takılması. Hektaş'ın bir kere FK'sı sıfır ya. Hektaş'ın FK'sı yok. Hani o derece kötü şu anda temel tarafı. Bir ara gündüz baktım %5 falan da hatta şöyle de bir açayım. Bir saatlik. Heh, evet bak şöyle 5.27'leri görüyorum. Sonra buradan bam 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 çakmışlar. Hatta şöyle piyasa temel analiz raporuyla bakalım. FD bölü FAVÖK var mı? <laughs> FD bölü FAVÖK yok arkadaşın. FK'sı yok. Yok oğlu yok yani hani.
Değişik. Allah yardımcısı olsun. Ne diyelim. Hani böyle şeylere çok gaza gelmeyin. Tamam mı? Aa işte Sasa tavan gidiyor, peşinden Hektaş da gidecek falan. Adama malı verirler. Böyle elinize kalır. Katılım evim eksi 3 yapmış. Aselsan %0.76. Pegasus tatsız. Şişecam %6.30. Buradan da Gökhan kardeşe selam olsun. Sürekli yazıyordu Şişecam, Şişecam. Düşünce yazıyordu. Bugün de mi salçalı ekmek yiyeceğiz diye. Artık bugün kendine şöyle güzel bir kebap söyleyebilirsin. Senin adına sevindim. Ama şişeyi de düşünmüyorum listede. Bu hafta sonu listeler yenilenecek bu arada. Koç Holding yine aynı şekilde düşünmüyorum. Tüpraş nerede Tüpraş? Tüpraş da bugün %1 dayak yedi. Bunu da aslında düşünmüyorum ama müthiş bir mahalle baskısı var. Yani böyle isyan bayrakları çekilmiş durumda. Hocam yani şöyle diyorlar açık açık yani. Hocam gitse de gitmese de al listeye. Muhtemelen de alacağız gibi görünüyor. Ben hani kalben istemiyorum açıkçası. Daha iyi hisseler var hani daha ucuz, daha iyi gidebilecek. Mesela bak Enka. Ya biz Tüpraş'ı Koç'u çıkardık. Kimi almıştık? Enka'yı almıştık hatırlarsanız. Bak Enka canavar gibi gitti. Ha bugün ona da böyle bir vurdular. Bilanço bitti beklentisiyle. Biraz daha geri de gelebilir. Değineceğiz. Ama sonrasında tekrar bir yukarı hareket çekecektir. 190 milyar TL'lik hacimle günü tamamladık. En iyi alıcı diğer ve Tera Yatırım. Tera yine kendi hisselerini almıştır muhtemelen. En iyi satıcı yine diğer ve İş Yatırım. Bank of America gün boyunca 2 milyar TL'nin üzerinde satış gerçekleştirmesine rağmen günü ilk 5'in dışında kapattı. Tera Yatırım'a bakıyoruz. Ne almış? Tera almış. Tera Yatırım Tera almış. Kendi hissesini almış. Vişne Madencilik almış. Peker GYO almış. Gerisini saymaya gerek yok zaten. İş Yatırım sonlara doğru bastı gazı, o da satış tarafında. O da şimdi VİOP tarafında yoğun bir shortu var. Elinde patlayacak gibi duruyor. O yüzden satış yapıyor. Ne yapıyor bilmiyorum. O ne satmış? Türk Hava Yolları satmış. Koç Holding satmış. İzenerji satmış. Kardemir'de Paseu satmış. Bankof'a da bakalım. Bankof'un şöyle geneline bakalım. 25 milyon TL'lik karla günü tamamladı. Böyle satıyor, satıyor, satıyor. Sonra kapanışa yakın alıyor ve günü hep karla kapatıyor. Ne kadar güzel bir iş değil mi? Yani ben buradan kızmıyorum bu aracı kuruma veya bu aracı kurumda işlem yapan müşteriler. Yani niye kızayım ki? Yani bunlar bir şekilde bu işin formülünü bulmuşlar. Hatta bugün yine gönderiler kısmında yazdım. Dedim ki ya 2 milyar TL ile en iyi satıcı konumunda ve borsa düşmemiş, %0.50 yukarıda, saat 11 gibi falandı sanırım. Ve 15 milyon TL kârdaydı. Dedim ki bunun nasıl bir algoritması var acaba? Gerçekten öyle yani.
İş bilenin kılıç kuşananındır derler. Yapacak bir şey yok. Ereğli 315 milyon TL'lik almış Bank of America. Binho 247 bin TL'lik almış ve Trabzonspor bu ara sporlara bir ilgisi var. Bank of'un 195 milyon TL'lik almış. Daha sonra Şişecam niye %6 olmuş? 192 milyon TL'lik BOFA alımı var. Koç Holding, Tera, Kozal, DAP Gayrimenkul, Kardemir'de, Türk Hava Yolları, Çan Termik, Paseu, Sasa, Oba Makarna ve Pasifik Gayrimenkul de yine BOFA'nın aldığı hisselerden olmuş. Sattıkları ise birinci sırada Destek Finans var, 198 milyon TL'lik satmış. Enka'yı bugün bilançoyu duyup da koşa koşa böyle gelenlere verdi. 185 milyon TL'lik. Birazdan da göreceğiz zaten ekranda. Yine Akbank'a gelenlere verdi. 182 milyon TL'lik satış yapmış. Garanti, Efor Çay, Yapı Kredi Bankası, Gen İlaç, Tüpraş, Anadolu Efes, Sahol, Doğaş, Gübre Fabrikaları, Türk Telekom, Pegasus ve A1 Capital'de ise yine satıcı tarafında yer almış Bank of America. Para giriş çıkış ekranımıza baktığımızda enteresan bir tablo var. Tüm senetlere 57 milyon TL'lik bir para girişi oldu. Çok da önemli bir para girişi değil, hatta nötr bile diyebiliriz. Ama BIST 30'dan 155 milyon TL para çıktı. Bu da bankacılık endeksi nedeniyle oldu. Şuradan da gösterelim. Bankacılık endeksi günü %0.79 değer kaybıyla tamamladı. En iyi para girişinde birinci sırada Tera var. 196 milyon TL. Tera almış. <laughs> En iyi para girişinde Tera var. Tera almış. İkinci sırada Türk Hava Yolları var. 185 milyon TL'lik para girişiyle. Burada da Ak Yatırım almış. Şu sandalyem de birazcık böyle rahat olsa. Üçüncü sırada Katılım Evim var. 162 milyon TL'lik para girişi olmuş. Burada da Marbaş ve Info yer almışlar. Para girişi listemizde yer alan diğer hisseler Bin Holding, Tehol, Kardemir'de, Patek, Sasa Polyester, Bimaş, Trabzonspor, Çantermik, Şişecam, Kozal, Emlak Konut ve Cemas olmuşlar. Para çıkışına baktığımızda Garanti Bankası Bank of America satmış, İz Enerji İş Yatırım satmış ve Turkcell HSBC satmış. Para çıkışında yer alan diğer hisseler Koç Holding, Gen İlaç, Pasifik Gayrimenkul, Tüpraş, Enka, Sahol, Gülermak İnşaat, Anadolu Efes, Galatasaray, Türk Telekom, Akbank ve TAV Havalimanları olmuş. Gelelim VİOP pastasına, ben de sizlerle birlikte açacağım şimdi. Aa, gelmemiş. Gece seansı başladı ve VİOP pastası gelmemiş. Enteresan.
Evet, gece seansı da zaten şu an aynı kaldığı yerden başladı. Garip, şu tekniği bir anlatalım, ondan sonra tekrar bakarız artık pastaya. Gelelim tekniğe. Teknikte konuşacak çok bir şey de yok. Şöyle 4 saatliğimizi açtık. Bu eğitim için hazırlık yapmıştım da burada MACD ve RSI göstergelerini işleyeceğiz bugün. O yüzden biraz büyümüş halde oldular. Buradan kaydedelim. Tekrar günlüğe gelip tekrar kaydetmem gerekiyor. Evet, 4 saatlikte 10.786 demiştik ve milimetrik olarak oradan dönmüştük. Daha sonrasında da 10.870 ara direncimiz dedik. Onun da üzerinde bir kapanış geldi mi? Evet, geldi. Şimdi 11.090 ve tüm zamanların en yükseği olan 11.250 takip edeceğimiz önemli dirençlerimiz olacak. Yurt dışında bir yıkım vesaire olmaz ise, çok ekstra bir jeopolitik gelişme eksi yönde yani olmaz ise bu dirençleri parçalarız diye düşünüyorum ben. Böyle işaretledik. 11.090 ve 11.252. Aynı zamanda biz nereyi takip ediyorduk? Şimdi aşağıda 10.786'yı takip ediyoruz ama haftalıkta bizim dolar bazlı bir direncimiz var. 271 dolar. Peki şu anda biz kaçız? 267 dolardayız. Yani o az önceki vermiş olduğum 11.090, 11.252'den ziyade şu 271 doları takip etmenin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Burada aynı zamanda bir düşen trendimiz de vardı hatırlarsanız. Onu da şöyle daha uzat diyelim. Evet, burada bir düşen trend var. İşte bu 271 dolar aynı zamanda bu trendin de tepe noktasına denk geliyor arkadaşlar. Burayı parçalamamız lazım. Kırıp gitmemiz lazım. Kırabilir miyiz? Şu anda önümüzde 15 Eylül kayyum davası dışında herhangi bir risk bulunmuyor. Olumlu bir beklenti de bulunmuyor. Olumsuz olarak ne var? Vade sonu. Vade sonlarında genelde ne yapıyorlar ediyorlar? Bir bahane bulup indiriyorlar endeksi aşağıya. Yani normalde kırmamız gerekiyor ama tek bir oyuncunun eline bırakırlarsa işte o zaman olmuyor. Bununla da oyun olmuyor. Hep masa kazanıyor. Sıkıntı oluyor o zaman. Allah Allah. VİOP pastası hala gelmemiş. Enteresan. Gelelim Türk Hava Yolları'na o zaman. Videonun son bölümünde bakalım VİOP pastasına.
Türk Hava Yolları'nda yükseliş devam ediyor. Haftalık bazda dirençlerimiz 294 ve 327 idi. Ve bugün tüm zamanların en yükseği egale edildi. 335.07 idi. Tüm zamanların en yükseği 335.25 oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, performans olarak böyle çok uçup kaçabildi mi? Hayır. Ama en azından borsanın şu döneminde eski zirvesine bir dokunuş yapmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi 4 saatliğe geleceğiz. 4 saatlikte çok yakın bir desteğimiz var. Kaufman hareketli ortalamamız. Kaufman hareketli ortalama volatiliteden beslenir. 329 TL takip edilmesi gereken yakın destek seviyesi olacak arkadaşlar. Yukarıda şimdi 335 TL'nin üzerinde bir günlük kapanış geldi mi? Evet geldi. Hafta sonu yayınında da yorumlar kısmında sordular. Hocam bir sonraki direnç noktamız neresidir diye, onu da şöyle Fibonacci çalışmamızla hemen kontrol edelim. 388 TL'yi artık yeni hedef olarak, bakın direnç demiyorum çünkü burada bir sürü ara direnç olacaktır. Onları yine vereceğiz. 388 TL yeni hedef ve ana direnç olarak takip etmeye devam edeceğiz hisseyi. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %84, ilk 5 satıcı %64, en iyi alıcı Akyatırım 1.1 milyon lot, en iyi satıcı ise diğer olmuş 1 milyon lotla ve hisseye bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Geldik Turkcell'e %0.69'luk kayıpla bilanço sonrasındaki düşüşüne devam etti. Aşağıda 92.30, yukarıda 98.70 takip edilmesi gereken önemli rakamlardır. Videonun başında da belirttim. Aynısını Ereğli'ye de yaptılar. Beklenti üzerinde bir kar açıkladı. Böyle birkaç gün çaktılar falan. Sonra ne yaptılar? Millet dökülünce götürmeye başladılar. Muhtemelen Turkcell ve Türk Telekom'da da aynı hikayeyi izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle aracı kurum dağılımına bir bakalım. İlk 5 alıcı %57, ilk 5 satıcı %81, en iyi alıcı 2 milyon lotla diğer olurken en iyi satıcı 1,5 milyon lotla HSBC olmuş. Ve hisseden de bir para çıkışı gerçekleşmiş. Geldik Enka'ya, bugün bilanço geldi. Daha doğrusu zaten bilançosu gelmişti. Şöyle bir tıklayalım. Bilançoyu da bir gösterelim. Net karda %41'lik bir artış, FAVÖK'te %74, faaliyet karında %75, brüt karda %66 ve hasılatlarda %54'lük bir artış var. Süper bir bilanço ama diyeceksiniz ki hocam niye uçup kaçmadı? Zaten uçup kaçmamış mıydı? Yani o beklenti önden satın alınmıştı. Enka'nın en sevdiğim yanı çok borçsuz bir şirket. Kasası Nakit dolu. 440 milyar TL'lik piyasa değeri var. 126 milyar TL kasasında nakiti var. 16 milyar TL'lik de döviz pozisyonu var. Muazzam bir şirket. Ama işte ne oluyor? Bugün o da tüm zamanların en yükseğini gördü. 76 TL ile zirve yaptı ve bir miktar geri çekilme yaşadı. Normaldir. Geri çekilmelerde 70 TL, 70.30 ve daha sonra şurada turkuaz renkli hareketli ortalamamız olan 67.10 takip edilmesi gereken destekler ve eğer gelirse alım fırsatı olarak kullanılması gereken yine desteklerdir. Aracı kurum dağılımına baktığımızda hani her güzelliğin içine bir turp sıkar ya birisi. Aynı o şekilde olmuş. İlk 5 alıcı %61, en iyi alıcı diğer, ilk 5 satıcı %89. Tek başına bakın, tek başına 2,5 milyon lot satmış. Bank of America 2,5 milyon lot. Alıcılarda da bu arada tahtacı var. HSBC bu hissenin tahtacısı, öyle bir dakika ya falan deyip o da masaya hafiften elini koymuş. Olursa eğer o geri çekilme devam ederse değerlendirilebilir ama BOFA'nın satışları nedeniyle bugün ya düz mantık bakıyor onlar. Duygularından arınmış bir şekilde. Yani bilanço iyi, öncesinde gitmiş mi gitmiş. Bunlar zaten toplamış şuralarda. İşte 60'lı seviyelerde, ne bileyim 48'li 46'lı seviyelerde toplamışlar. İşte bilanço iyi gelince de koşa koşa gelenin eline veriyorlar. Sonra biraz düşürüyorlar, sonra tekrar giriş yapıyorlar. Çünkü bilanço güzel, şirket iyi gidiyor. Aynı şeyler yaşanabilir. Geldik Migros'a, %0.35 ile bugün böyle tatsız bir kapanış yaptı. Zaten 4 gündür hatta 5 gündür düşüyor. Şu bilanço öncesindeki gün de kırmızıydı. 200 günlük hareketli ortalamasının altına sarktı. Şuradan bir trend çizmemiz gerekiyor Migros için. Çünkü buradaki günlük hareketli ortalama kırıldı arkadaşlar. Kırıldıysa hafta sonu yayında da belirttiğimiz gibi 462 TL civarı bir sonraki destek seviyesi olarak takip edilmeli. Yukarıda ise 21 günlük hareketli ortalama olan 515-516 TL yukarı bir hareket gelmesi halinde direnç olarak takip edilmeli. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %65, ilk 5 satıcı %80, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı ise TEB Yatırım 110 bin lotla. Bilanço kötü, teknik kötü, negatife döndü, satta zaten günlükte muhtemelen listemizden çıkma potansiyeli yüksek olan hisselerden bir tanesi.
Geldik Ülker'e, nötr bir kapanış yaptı. Yukarıda burada da 124 TL'yi takip ediyoruz. Aşağıda 112 TL ve şurada 100 haftalık ortalamamız vardı. 98-99'u bakın o 100 TL olmuş. Şuradan çok güzel alım fırsatı vermedi mi? Verdi. Defalarca verdi. Trade fırsatı da verdi. Alanlar mutlu oldu. Aşağıda ana desteğimiz 100. Onun da üzerinde 113 TL var. 21 günlük hareketli ortalamamız ve yukarıda direnç olarak da 124 TL'yi yakından takip edeceğiz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %80, ilk 5 satıcı da %80, yani dengeli bir aracı kurum dağılımı olmuş. Hisse de o yüzden nötr kapatmış. En iyi alıcı İş Yatırım, en iyi satıcı ise Bank of America olmuş. BOFA'nın satışları olmasa belki bugün %1 civarı yapabilirdi. Gün boyunca da takip ettim. Geldik Medical Park'a, %1.76'lık pozitif performansla günü tamamladı. Geri çekilmelerde ana desteğimiz 350-351 TL bandı. Yukarıda ise şu bölgede 374 TL civarında bir yatay direnç var demiştik ve onun tam 1 lira üzerinde bir kapanış geldi. Bir sonraki direnç olarak 392 TL yatayda bizleri bekliyor olacak. Şuraya da işaretimizi koyalım. 392 TL yukarıda, 351 TL aşağıda. Tabii 351 TL bayağı aşağıda. Oraya gelmeden 363 TL var ve yine 356 TL var sıralı desteklerimiz. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %80, ilk 5 satıcı %71, en iyi alıcı Gedik Yatırım, en iyi satıcı ise diğer ve İş Yatırım olmuş ve hisseye bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Evet, Akbank bugün %1 değer kaybetti. Bankacılık endeksi de %1'e yakın değer kaybetti. Kötü bir gündü bankalar için özellikle. Yukarıda 21 günlük ve Kaufman'ın üzerine atacaktı ki bugün izin vermediler. Zaten geçtiğimiz hafta Cuma günü de tam sınırda kapatmıştı. Bu direnci geçememişti. Müthiş bir yataylık var. Burada bir sıkışma durumu var. Geri çekilme devam ederse 63.80 ve 64.50 bantları önemli destek olacaktır. Buralarda tutunuyorsa bir alım fırsatı doğabilir. Yukarıda ise 70 TL, hemen işaretleyelim şöyle 70 TL ve 72.15 ise takip edeceğimiz önemli direnç seviyeleridir. Aracı kurum dağılımına baktığımızda ilk 5 alıcı %75, ilk 5 satıcı %87, en iyi alıcı Garanti Yatırım, Burgan Yatırım, diğer en iyi satıcı ise Bank of America 2.7 milyon lot satış gerçekleştirmiş. Ama hissenin takasları iyi. O vermiş olduğum geri çekilme rakamlarında düşünülebilir. Tabii tutunuyorsa destekte. Şimdi buradan pat diye böyle aşağıya salarsa tek bir kırmızı mumda o zaman olmaz.
O zaman başka bir şey vardır. Evet, ons altın tarafı çok yatay. Burada da zaten anlatacak çok bir şeyimiz yok. 3260 takip edeceğimiz destek seviyesidir. Yukarıda ise 3450. Yatayda önemli direnç olarak karşımıza çıkıyor. 3260 aşağıda, 3450 yukarıda. Uzun bir süredir, yani Mayıs ayının ikinci yarısından itibaren çok acayip yatay, biraz da can sıkıcı olmaya başladı bu durum altın tarafında. Yani aynı şekilde altın sertifikası da öyle. Bakın ip gibi oldu artık. Amaçsızca takılıyor. Olur da 47 TL'ye gelirse bir alım potansiyeli oluşturur. Yukarıda 49.50, 49 ve 50 TL seviyeleri direnç olarak karşımıza çıkıyor. Aracı kurumda alımına baktığımızda ilk 5 alıcı %70, ilk 5 satıcı %70, 78, ilk 5 satıcı %70, en iyi alıcı ziraat yatırım olurken en iyi satıcı diğer olmuş. Ve altın sertifikasına bugün bir para girişi gerçekleşmiş. Geldik gümüş onsa. Gümüş ons bugün altınla hemen hemen aynı, böyle çok nötr, baygın. Burada da 36.50 ve 36.90 hareketli ortalama olduğu için bu turkuaz olan sürekli yükseliyor ve yükselmeye devam edecek. Onun da üzerinde 37.54 var. Kaufman hareketli ortalaması. Bunlar sıralı destekler. Özellikle 36.50'yi önemsiyorum. 36.50 doların yakınına, kıyısına, köşesine gelir ve buralarda tutunuyorsa portföye gümüş eklenebilir arkadaşlar. Videoyu kapatmadan şöyle bir bakalım. Gece seansımız ne alemde? Yatayda. Yurt dışı nasıl? Yurt dışı da aynı biz videoya başladığımız gibi yatayda. Herhangi bir oynaklık şu anda yok arkadaşlar. Evet, her videoda belirtiyorum. Bir kez daha belirteyim. Düzeltmeler, geri çekilmeler olabilir ama bunlar alım fırsatı olarak kullanılmalı. Aşağılarda çok fazla alan kalmadı. Nasıl ki o 8800'leri gördüğümüz, 9000'in kıyısında köşesinde oyalandığımız o Mart-Nisan aylarında da aynı cümleyi söylüyordum. Aşağılarda çok alan kalmadı diye ve sonrasında yukarı bir trend başladı. Yine aynı şeyi söylüyorum. Şu anda 10.900, 11.000 civarındayız. Yani böyle tekrardan böyle o 200 günlük hareketli ortalama altına girme falan filan durumlarını ben açıkçası beklemiyorum arkadaşlar. Bugün sabah saatlerinde sabah raporumda tabii katıldakiler görebiliyor onu sadece. Sıkı takipçi ve üzeri tüm üyeler görebiliyor. Merkez Bankası'nın atmış olduğu bir adımla ilgili bir küçük bir yazı yazdım. Hani bu sinyaller de böyle birazcık bu likidite sağlama konusunda Merkez Bankası'nın biraz daha böyle elini taşın altına koyduğunu bizlere gösteriyor.
Yani Merkez Bankası böyle konuşmalarında işte vay şöyle sıkılaşacağız, böyle sıkılaşacağız, işte şahin ayakları yapıyor ama uygulama tarafına baktığımızda ne M2 para arzında bir düşüş var. Yani yine hani likidite bir şekilde sağlanacaktır diye düşünüyorum. Yabancı gelmeden borsa gitmez ama şu da var. Mevduat faizlerinin düşüyor olması, faiz indirimlerinin başlıyor olması, 11 Eylül'de bir indirim daha gelecek muhtemelen. Tabii enflasyon verisini de görmemiz gerekiyor. Yani artık bir kanala girdik, bir sürece girdik. Geri çekilmeler olursa alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Yani yerlinin parasıyla da bir yerlere gideriz. Hani zaten çok kötü durumdayız. Hani onu anlatmaya gerek var mı? Anlatmaya gerek yok diyoruz. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.